Oğlum.
Evet arkadaşlar, fon müziğimizi de çaldığımıza göre <laughs> e, herkesi topladım.
<laughs> Aynen.
Önce Murat'ı aldım. Sonra Fibe abiyle Ertuğ abiyi aldım. Çanakkale'ye gidiyoruz.
Erdo sen kaçta gelecektin kapının önüne?
Abi ben normalde üç buçukta sizi alacaktım.
Kaçta beni alacaktın?
Üç buçukta seni alacaktım. Lakin dörtte.
Kaçta geldin?
Ama bir sor niye geç yani?
Neden geç kaldın? Niye geç kaldın?
Abi saati iki kırk beşe kurdum ama abi hiç duymamışım ya. Eser yok. Abi iki kırk beşe kurdum. Bak saati hiç duymadım alarmı. Üçü çeyrek geçe kendim uyandım.
<laughs>
Alarm falan yok, duymadım. Bir kalktım, aha dedim sabah altı olmuş herhalde. Eyvah. Abi kalktım. Üçü çeyrek geçe Murat'ı alacaktım. Üç buçukta sizi alacaktım. Murat mesaj atıyor. Neredesin? Dedim ben daha çıkmadım ya. Adam inmiş aşağı beni bekliyor.
Evet, Çanakkale yollarındayız.
Geldin mi?
Ha, yok ya, benim tam o şeyde bez var ya.
Şu anda
Şu şeyde.
Büyükçekmece'yi geçtik.
Bakıyorum o şeyler şu, tam şöyle tamam şey şey var.
Evet.
Bez var.
Tamam.
Bez mi derler?
Geldi.
Ben onu vermedim.
Bakalım ne kadar sürede denizde olacağız.
Benim herhalde şey elbise mosmok olan yerim Ben
Erdo benzin al lan, on kilometre kalmış.
Aa, benzin alacağız.
Adam benzinsiz gidiyor. O kadar heyecanlı ya. Adam.
Ben herhalde şey, o şey
Ya çok iyi ya.
Vallahi çok heyecanlı.
Jarse var ya, buradaki jarse. Aynen.
İstanbul sokakları. Ertuğrul abi.
Vallahi.
Ratatatı. Çare bulun bu derde İstanbul sokaklar.
Abi şarkıdan telif yemeyelim.
Ya bu anonim şarkı ya, bunu kimin yazdığı belli değil ya.
Ya.
Aa, bir dakika. Benim arkadaşımın e, amcası.
O mu yazdı abi?
O Üstürk diyorum, evet.
Aa.
O mu yazmış? Yazmadı ya kimse bunu.
O yaz.
Bu kendi çıktı abi, bu şarkı oluştu.
Bunu normal sokaklarda gezen meyhaneciler, çocuklar yazdı bunu ama.
Yok yok.
Oha.
Yani. Askerliğimi Adana'yla Mersin arasında bir yer olan Yenice ilçesinde yaptım. Beni oraya Adanalı bir abi teslim etmişti. Adam elli üç yaşında ama yani hiç de Adana'dan böyle çok da dışarı çıkmamış birisi. Ben dedi burada böyle bir birlik olduğunu bilmiyordum dedi.
Ya.
Yani dağların içinden, mağların içinden bir baktım yol bitti. Dur diye bir yazı var. Askerler tabii beni bekliyor orada. Yani acemiyiz ya, gelin bakalım. Hoş geldiniz hesabı. Neyse bavulumu aldım. Portakal bahçelerinin, turunç bahçelerinin içinden geçtik. Neyse işte girdik askeriye, bavulumu aldım. Hiç unutmam, Bekir Gümüş dinliyorsa buradan selamlar. Nereden dinleyecek ya? Neyse biz gene de selam verelim de. Benim bavulumu aradı. <laughs>
Ya.
Ya ilk defa askere gelmişti işte. Zaten askere de ilk defa gidilir yani. Bavulumu aradı, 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 aradı. Dedim kardeş bir şey buldun mu? Yok bulamadım dedi. <laughs> Tamam dedi, zaten yok dedi.
Aa, şimdi kafası karıştı.
Yakıt alıyoruz ama dolmuyor depo. <laughs>
Abi ağzımın içine sok istersen.
Arkadaşlar YouTube'a daha yeni girdik. Yıllardır Allah razı olsun. Ee, Instagram'daki kardeşlerimiz hep abi YouTube, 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 YouTube. Erdo diyor. Şahit.
Aynen.
Abi YouTube'a gir, YouTube'a gir. Girdik arkadaşlar.
<laughs> Hayırlı olsun.
İlk videomuzu çekiyoruz yani. Erdo ile ortak çekiyoruz. Bak onu anlat mesela. Niye indiriyorsun lastiği? Arkadaşlara anlat.
Çünkü süspansiyon yok şeyde. Ee, var da çok az. Torsiyonlu dingil. Biz de lastiğin havasını indirdik. Biraz süspansiyon, <laughs> süspansiyon yapsın diye. Ne oldu abi?
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Ne var abi?
Ne kadar güzel konuşuyor.
Dalışa gidiyoruz ya. Ne giyeyim abi? Şey mi giyeyim?
Ya arkadaş boyacı gibi giymiş.
Bu ne oğlum bu ne? <laughs> Bana da verdi aynısı.
<laughs>
<laughs> Aynısından Murat.
Oğlum dün akşam verdi ya. Dün akşam verdi aynısından.
Bu ne ama?
Biz işe gidiyoruz kardeşimle.
Ertuğrul abi dün motorla geldi arkadaşlar, sırılsıklam. Erdoğan'a kendi pis gri eşortmanından ona da vermiş.
Çorap, çoraplarımdan verdi.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya bizi dünya...
Ya bu bir kere bu eşortman kız rengi. Bu evde Cem Yılmaz diyor ya.
Kim?
Giyer gri eşortmanı. Benim hallerim var. Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne eşortman?
Ya.
Adama da verdin, adamı da rezil ettin.
Bak
Abi.
Çek arabayı ileri çek.
yeş, yeşil çorabım da var şöyle.
Abi.
Kaç para doldu bak göster.
beş yüz kırk beş.
Bu ne abi?
Hadi oğlum depo depo değil ki anasını.
Çok yakıtını alıyoruz, ben anlamadım ki.
Vallahi mağara gibi ya.
Hop! Buradan çek Murat. Arkadaşlar bizim botumuz, botumuzu tanıtalım madem geldik.
Evet evet.
Çek Olimpik.
Markasını çek.
Olimpik.
Olması lazım.
Arkada beş sıfır beş bir bot arkadaşlar. Genişliği yanlış hatırlamıyorsam yani buradan buraya iki metre olması lazımdı. yetmiş beygir var bunda. Ee, botun ağırlığı iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilo arkadaşlar. Bu yetmiş beygir de yüz on dokuz kilo. Biz bu yetmiş beygiri böyle denedik. Çok da memnunuz. Yani dört kişi, yani iki kişi gittiğimiz zamanlar otuz sekiz mil yapıyor arkadaşlar bu bot. dört kişide de yine otuz beş mil falan rahat yapıyor. Yani her gideceğimiz yere rahatlıkla gidiyoruz. Geçen mesela Şarköy'den indirdik. Hiç abartmıyorum. altı sekiz hava var. Yani beş yedi de değil. altı sekiz hava var. altı sekiz havada Şarköy'e böyle dalgaların üzerinden böyle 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 bir saatte gittik. Ee, Mürefte'den Marmara Adası'na.
Başka bir şey istiyor musun?
Ama dönüşte arkadaşlar yarım saatte çok rahatlıkla döndük Erdo ile ikimiz. Ufak tefek orada avlar da yaptık. Bota bak bakalım ne kadar aldı. Ne kadar benzin var mı?
Ama yarısı doluydu. Yarısı doluydu.
Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz şu an.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Kim ki?
Evet arkadaşlar, şimdi giyineceğiz. Ee, limanın kapısı kapalıymış.
İzlesene.
O yüzden
<laughs> Bir şey olmaz ya, bir şey gözükmüyor.
anahtar gelene kadar giyineceğiz.
Çok iyi video oldu ya.
Hadi abi giyinin, üşümeyin. Arkadaşlar bir bidon sıcak su getirdik. Ya kışın şart. Yoksa donarız. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne düşüneyim ya, işte böyle Yani dalış hayatında böyle saçma sapan durumlar olabiliyor. Normalde her zaman gelip sıkıntısız bir şekilde botun girdiğimiz yer. Yani kilitli olsa da anahtar güvenlikte oluyordu. Gidip alıyorduk. Muhtemelen hafta içi olduğu için herhalde anahtar bırakılmamış.
Sağlık olsun be abi. Bir on dakika daha bekleyelim.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın abi.
elli lira bir ücretiniz var.
Sonunda! Sonunda botumuzu indirebiliyoruz arkadaşlar. Öyle aksaklıklar bazen oluyor. Limanlarda yani ne var? Şimdi böyle yeni kanunlar gitti. Eskiden böyle bir şey yoktu. İşte açılıyoruz ya denize. İşte botun fotoğrafı çekildi, ismin fotoğrafı çekildi. Hani bu limandan kalktı. Ne bileyim Allah korusun. Yani bir kaçırma olayları, mülteci olayları ya da Allah korusun böyle ölüm kalım bir şey olduğu zaman hangi limandan çıktı? Kabatepe limanından çıktı. Aslında güzel bir şey. Doğru mu Murat?
Doğru.
Aynen, güzel bir şey yapmışlar.
Eyvallah. Tamam.
Bırak, ittiriyorum.
Evet sen de Fibay.
Tut ya gitmesin. Ha tut abi gitmesin.
Yaklaş yaklaş. Yaklaş. Dur gel.
Arkadaşlar herkese merhaba. Avın sonunda size güzel bir sunum yapmak istedik. İki gündür av yapıyoruz. Nacizane. Kafalı balık aradık. Trofe aradık. Levrek. Artık mevsimi normal. Bulamadık arkadaşlar ama ufak tefek güzel levrekler vurduk. Birkaç tane de ispandek var. Lafı uzatmadan balıklara geçelim değil mi? Mırmır sevgili Ertun <laughs> Ertun abimizin güzel kefal. Şöyle bir güzel tavalık sargoz. Gene bir tane güzel çupramız var. Tam porsiyonluk arkadaşlar bunlar.
Buna bu yüzden mi al, al yanak diyorlar ya?
Al yanak işte ondan dolayı.
Harbiden al yanak ha.
Şöyle güzel levreklerimiz var. Arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle. Nasıl Ertun abi?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Bu iri bir levrek. Yani bu bir buçuk kilosu var bunun. Gene levrek. Biraz daha ufak. Görüyorsunuz. Şunu göstereyim. Arkadaşlar hakiki levrek. Güzel.
Evet, bu da güzel değil mi abi?
Allah fena.
Yani daha ne olsun değil mi?
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Daha güzelleri de sizin olsun bu arada. Bir tane de şöyle güzel uzaylımız var. Ahtapotumuz var. Avı böyle sonlandırdık.
Ah, az daha gidiyordum.
Düşüyor muydu?
Fena düşüyordum.
Köpek gel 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 gel. Bunu da çek Ertuğrul abi.
Videoda köpek ısırdı.
Bu çok efendi. Bu çok efendi.
Hayır.
Şu güzelliğe bak. Ama yok, siz balık yemiyorsunuz. Bak kedilerin hepsine dağıttık balık. Arkadaşlar daha güzelleri sizin olsun. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Eyvallah.